Abi emoji vs var, beni eziyorlar yazmış. Ben bunu duydum, çıldırdım. Ne oldu oğlum?
Abi
Kim eziyor seni? Ne oldu? Hayırdır inşallah.
abi valla bayrak geziyordum. beş yüz destansı ile üç yüz destansı vardı abi yan yana.
Tamam.
Baktım böyle işte şey diyorlar. İşte oyun van pub olmadı mı? Yok işte belediyede atma mı oyun vanı? Gelsin onu da yeriz diyorlar.
Gelsin onu da yer. Benden yana. Beni yiyecekler yani.
Aynen abi.
Senin abin de senin gibi düşük.
Ha, ha. Ne oğlum, ne düşüyor? yedi seviye firavunu sen hayalinde görürsün lan.
Bizde yok, bizde de var o.
İlla bizde mi?
Al sana yedi seviye firavun cano.
<laughs> Fero.
Ebelik. Efendim abi. Tamamdır.
Müsait misin?
Şu an müsaitim.
Müsaitsin. Ferom, bir lobiye gelme şansın var mı kardeşim? Hemen gel, fena bir dava var, dalga var.
Tamam abi.
Gel, gel bekliyorum. Ortalık karışacak. Başka kimi arayabiliriz?
Çek çek.
Peki.
Şey yaptım.
Hazırız.
Hazır.
Selamun aleyküm.
Eee.
Aa, beş yüz mü çekti?
Boş. İstersen ben buraya doksan sekiz koleksiyoncu çekeyim, fark etmez.
Kanka biz de çekeriz, fark etmez. İstediğini çekebilirsin, ben de çekebilirim. Kim kimi yerse. Dostlar ani bir video girişi. Az önce mesaj kutuma bir tane mesaj düştü. Bu mesaj ne diye baktığımda arkadaşlar, abi emoji vs var beni eziyorlar yazmış. Lin lin line eski tekno. Ben bunu duydum, çıldırdım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Hep bizi mi ezecekler? Hep abimizi mi çağıracağız? Hayır. Bizim kardeşlerimizi ezenler de abisi olarak beni çağırırsa ağızlarına tükürürük. İnşallah çağırdığı tayfa gerçekten gitmemize değecek. V S emoji V S yapmamıza değecek insanlar çıkar. Tek amacım ne? Gittikten sonra ağızlarına sıçmak. Siz benim kardeşimi nasıl ezersiniz? Bismillahirrahmanirrahim. Bekle haydi bakalım. Nerede bu Tekno abi? Tekno. Çık çık çık. Lobiden çık oğlum. Lobiden çık lan. Lobi gel. Kim eziyor seni? Eşek gelsene lobiye bakayım. Kim eziyor seni? Bu arada sizler de lobi trollerin devamı için like atmayı, hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz artık söylememe bile gerek yok. Line'a bir bakalım bakalım. Kim eziyor la line'ı? Line.
Mehmet abi sesim geliyor mu?
Heh, ne oldu oğlum?
Abi
Kim eziyor seni? Ne oldu? Hayırdır inşallah.
abi valla bayrak geziyordum. beş yüz destansı ile üç yüz destansı vardı abi yan yana.
Tamam.
Baktım böyle işte şey diyorlar. İşte yok işte oyun van pub olmadı mı? Yok işte belediyede atma mı oyun vanı? Yok şöyle yok böyle. Dedim bak dedim benim bir tane abim var çağırayım.
Hı.
Onunla kapış falan.
Hı.
Size denk dedim. Ama ben sizin denginiz değilim dedim.
Eyvallah.
Denginizi çağırayım onunla kapışın dedim. Gelsin onunla yeriz diyorlar.
Yeriz diyorlar. Gelsin onu da yer. Benden yana. Beni yiyecekler yani.
Aynen abi. Aynen öyle abi.
Peki gördüğün kadarıyla adamlar ne durumda? İyiler mi? Sağlamlar mı?
Abi valla biri beş yüz çerçevesi var.
Bunlar iki kişi. Biri beş yüz destansı, biri üç yüz destansı.
Aynen öyle abi. Bir kişi daha vardı yanlarında da.
Şöyle yapalım. Bir gidelim, bir gidelim, tamam mı? Bakalım bizi yerlerse ondan sonra biz de birilerini çağırırız, rahat olsunlar. Yani biz seni ezenlerin üstüne çıkarız. Altta kalmayız, rahat ol kardeşim.
Abi o zaman ben gidiyorum lobiye çekiyorum abi seni.
Git, git biraz meydan oku, artistlik yap, sonra beni çek, adamları bir kızdır. Anladın mı? Şimdi ben videodayım, birazcık kızgın geçsin video.
Tamam.
Baba sıkıntı. Biri beş yüz destansı, biri üç yüz destansıysa birazcık sıkıntı olabilir. Neyse yenilirsek, yenilir gibi olursak biz de abilerimizi, kardeşlerimizi çekeriz bence ya. Ama lobiye girişimiz öyle birazcık ahım şahım olsun istiyorum. O yüzden şu firavunu bir takayım. Bak lobiye nasıl gireceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Tam böyle gireceğim. Selamun aleyküm.
Bak şimdi burada mevzu dönecek, mevzu patlayacak. Lobi trolü seven arkadaşlar, öpüyorum sizi. Abone olmayı unutmayın. Belki abone değilsinizdir. Çünkü izleyip de abone olmayanların oranı çok fazla. Yani nokta dahi yorum da olsa beni bu lobi trollerde, eğlence parkı trollerde çok daha güzel olur ve istek geldi. Baba Mehmet Uğur sahnede.
Alın geldi abim.
Senin abine de yaparız ya, sorun yok.
Abine, abine de yaparız.
Senin abin kim, sen kimsin?
Sıkıntı yok.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Abine de yaparız. Aleykümselam.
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 Beyler bir sakin. Hayırdır, ne oluyor burada ya?
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hayırlı akşamlar öncelikle.
Bunun abi sen misin?
Hayırlı akşamlar.
He, abisi benim, buyur
Vallahi
Öyle emoji yapıyorduk
kardeşim.
abi deminden beri hala gülücük atıyorlar.
kendi kendimize. Line Line'da ortak olmaya başladı da sonra dedi abimi falan çağıracağım. Ben de dedim abini çağır
Ay, siz ama çocuğu...
Evet, senin abin de senin gibi düşük ya.
bakalım abi.
Senin abin de senin gibi düşük.
Ha, ha. Ne oğlum, ne düşüyor? yedi seviye firavunu sen hayalinde görürsün lan.
Bizde yo bizde de var o.
İlla bizde mi?
Aa, sana yedi seviye firavun cano.
<laughs> E, peki peki sıkıntı yok. Ben burada konuşmaya geldim zaten.
Bizde olmayanları söyle ya.
Konuşmaya geldim. Bir dakika ya, siz siz benim kardeşimi eziyormuşsunuz.
Sende var da bizde yok mu?
Yani eziyormuş derken siz ne oldu kardeş? Hayırdır, parasıyla hava atan tayfa? Ha?
Kardeş biz kimye be- biz kimseyi ezmedik. Senin kardeşin geldi abim çağıracağım falan filan dedi.
E siz demişsiniz o ünvanı belediye mi dağıtıyor?
Biz niye ezelim senin kardeşin?
O üstündeki seti belediye mi dağıtıyor diye.
Oğlum
Aynen canım, fakir dedim hatta.
Fakir dedin hatta. Sen ne kadar zenginsin Cano?
Aynen. Ben o kadar zenginim canım. Senin hesabını satın alabilecek kadar zenginim.
Ne kadar zenginsin Cano? Ben de senin hesabını satın alabilecek kadar zenginim.
Vallahi seni satın seni, seni satın alır satmam, e, satmam.
Nasıl yapacağız peki? <laughs> Hohoho, sen iddialı konuşuyorsun ama.
O kadar zenginim yani sen düşün.
Dili, ciddili.
Siz
Tabii canım.
Tamam.
Mehmet, Mehmet
Hah.
bak pişman olacaksınız ha.
öyle bak o laf öyle olmayacaktı. Seni satın alırım, seni sa- sana geri hediye ederim.
Aynen öyle.
Güzel laf.
Oo.
Güzel laf, literatürüme ekledim. Bunu ben de size karşı kullanacağım ileride. Tamam baba, kapışalım, sıkıntı yok. İkiniz olun ben tek olayım, gene kapışalım, hiç problem yok.
Kap,
Olur abi.
Fark etmez, kapışalım.
tamam.
Tamam, ne
Dur,
Ne kadar
kapışıyoruz?
dur biz çerçeveyi takalım
sağlamsın göreceğiz.
İki, tamam ikiniz olun abi, ne kapışıyoruz?
aynı. Çerçeveyi takalım.
Çerçeve tak, tamam, üç yüz destansı
Fark etmez. Emoji
Ne ister?
bizde de var baba.
hiç fark etmez.
Sen rahat ol. Hani oğlum? Oğlum Tekno bunların biri beş yüz destansıydı.
Bizde de var.
Bunlar iki üç yüz destansı. Ben bunları üst üste koyar öperim lan.
Ya aynen aynen aynen. Çok öpersin.
Abi vallahi biri beş yüz abi. <clears throat>
Hangisi beş yüz oğlum?
Öp, öperim diyen çok oldu ya.
<laughs> Valla ben de bir şey değil mi? Ben de sizin gibisini çok
Adam olan abi.
Öperim diyen çok oldu.
gördüm. Bak beni bilmiyorum, tanıyor, tanıyor musunuz bilmiyorum ama YouTube kanalımda ben sizin gibi elemanları çok
Saklıyor.
Vallahi sen kimsin?
ezdim, çok gömdüm. Baba.
Sen kimsin, seni tanıyacağız kardeşim.
Öyle
Sen bizi tanıyor musun?
Ben sizi tanımıyorum ama tanışalım. Tanışalım babacığım.
Ee, tanışalım tanışalım, fark etmez.
Olur. O zaman neyden oynayalım? Emojiden mi oynayalım? Neyden oynuyoruz hacı?
Fark etmez.
sen ne istersen hiç fark etmez.
Abi nadirlik oynama sakın ha.
Siz ya niye lan? Hayırdır inşallah.
Abi adamlarda bekleyin ben.
Onlarda benim setim var mı kardeşim?
Onu bilmiyorum işte abi.
Her şey var sana.
Sizde her şey var mı? Tamam, sana bir tane set göstereceğim canım. Tamam, basketbolcu. <laughs> Okey, okey. Ben sana bir set göstereyim baba.
Abi,
Ha, orada.
Sende var mı? Hadi göster bana.
Göstersene bana, var mı bu set sende?
Yok. Yok.
O ne Cano ya?
Yok, onun yerine başka şeyler gösterebilirim
Boş set.
Olur olur, göster Cano, göster.
istiyorsan.
Tamam babe, okey. Tamam.
E varsa çıkar Cano. Öyle diyorsun da varsa çıkar.
Kolcu seti güzel güzel. Var abi, çıkarttım ben birini.
Don't mont da ara.
Kırmızı örümcek, kızıl örümcek, tamam. O zaman ben de onu çektiğin için şöyle bir şey çekeyim Cano. Ah, böyle bir şey de var.
Oo boş Cano.
Boş mu? Boş mu? Sen oyundan anlıyor musun kanka?
Boş boş. Anlıyorum anlıyorum.
Çok belli kanka, anladım bu arada.
Boş set.
Boş set. Açık deniz seti boş set.
Aynen boş boş.
<laughs> Kanka basketbolcu da boş set.
Herkes de var Cano. Belediye de atıyor onu. Belediye de atıyor belediye.
Nasıl yapacağız? Basketbolcu da boş set. Nasıl yapacağız?
Basketbolcu boşsa çıkar Cano.
Boş. Sen de açık denizi çıkar Cano.
Boşsa çıkar.
Boşsa sen de açık denizi çıkar.
Onu onu belediye dağıtıyor. Onu ben almadım.
Tamam.
Belediye dağıtıyor.
Belediye dağıtıyor, sen almadın.
Herkes de var.
Tamam.
Basketbolcu da herkes de var kanka bana göre.
Aynen.
Nasıl yapacağız? Biz anlaşamıyoruz.
Sende var. Sende var mı?
Ben size bir şey diyeyim mi? iki ve iki kapışalım mı biz? Ciddili kapışalım iki ve iki.
Kapışalım sorun yok.
Tamam. Tamam bekle.
Olur. Sen de mi abini çağıracaksın?
Ne istersin?
Madem yo abimi çağırmayacağım, ben kardeşimi çağıracağım ya. Siz ikiniz kardeş değil misiniz? Ben de kardeşimi çağıracağım.
Tamam.
Bunlar bekle bekle.
Kardeşiz. Fark etmez kralını da çağır. Sorun yok.
<laughs> Kralımı çağıracağım. Bekle, bu lobiyi bir yüzleyeyim de sen gör.
Canlı.
Sen lobi, lobi beş yüz ile fark etmez. Bize hava hoş.
<laughs> Oğlum bunlar çok atarlı. Bu, bunlar çok
Bakın pişman olursunuz ha.
Pişman olmayız Cano.
atarlı. Fero.
Efendim abi.
Kardeşim videodayım. Sesin mikrofona gidiyor, haberin olsun. Müsait misin?
Tamamdır. Şu an müsaitim.
Müsaitsin. Ferom, bir lobiye gelme şansın var mı kardeşim?
Zaten arkada oyun açıktı abi. Bekle hemen giriyorum.
Hemen gel, fena bir dava var, dalga var.
Tamam abi.
Gel, gel bekliyorum. Ortalık karışacak. Başka kimi arayabiliriz? Çok şu an için çok geç olduğu için şu an kimseyi çağıramıyorum. Bekle bakayım.
Gerek
Bir bir
Beyp
yok ya.
Tekno.
abi.
bir babe yersin ki.
Cano sen beyp beyp.
Yok gerek yok.
Tekno bir müsaade versene Tekno.
Efendim abi.
Müsaade ver, seni geri alacağım sekizli yapıp.
Değil mi abi?
Sekizli mi yapayım?
Hazır mısınız gençler?
Abi dur, abim gelmiş.
Yap.
sekizli yap. Hazır
Yapayım.
Hazırız hazırız.
mısınız gençler?
Çek çek.
Peki.
Yaptım.
Hazırız.
Hazır.
Selamun aleyküm.
He, boş.
Aa, beş yüz mü çektin?
beş yüz çekmiş.
beş yüz mü çektin?
Aleyküm selam Ferom. Oh, sende de beş yüz var ha. Tamam işte iki beş yüz iki üç yüz takılalım baba. Sıkıntı yok. Ferom. Bunlar bir tık sıkıntılı tipler kardeşim. Bunlar böyle güzel hesaplarla küçük hesaplara hava atan tipler. Şunlara bir haddini bildirelim mi?
Hiç sıkıntı yok.
Az önce <laughs> Az önce açık deniz setine boş set dediler Fero bunlar.
<laughs> Hiç gülesim yok. Boş set zaten canım boş.
Abi
Peki ne yapıyoruz abi?
ne diyeyim ki ben daha?
Hadi.
Boş olduğun kadar boş olduğun kadar o set de boş.
He, ben boşum.
Ha, sen de boşsun canım.
Vallahi bir şey değil mi? Burada boş biri var, biri varsa o ikinizsiniz. İkiniz de şimdi ben buradan kaldıracağım. Siz rahat olun baba.
Ha.
Siz rahat olun. Peki abi hadi.
Bekliyoruz.
Ne yapıyoruz?
Ne kapışıyoruz?
Bekliyoruz.
Ne yapıyoruz? Neyi kapışıyoruz? İstediğinizi kapışalım ya haydi.
Ne istiyorsanız.
Neyse.
İstiyorsanız
Ne
Bu
koleksiyon pu- istiyorsanız
istiyorsanız.
emoji olsun, çerçeve olsun, ondan olsun.
koleksiyon puanıyla başlayalım.
Koleksiyon açsanıza koleksiyon. Koleksiyon seviyenizi açsanıza.
Yok. Yok. Yok.
Niye?
Koleksiyon açmıyoruz. Ama doksan dört benim koleksiyonda.
Niye kanka? Kaçsın koleksiyonda?
Yok, açmıyorum ben koleksiyon.
Kaçsın koleksiyonda?
doksan dört. doksan dört.
doksan dört. Ben olsam ben de açmazdım kanka.
O zaman hadi bir şeylerle başlayalım.
Hadi başlayalım abi hadi. Oğlum artistlik yapıyordunuz haydi.
Fark etmez ne istiyorsanız.
Ha başla. Sen yap, biz de yapalım.
Başla hadi. İlk suite'den başlayalım. Fero ile kim kapışıyor abi? İlk suite'den full başlıyoruz hadi.
Tamam Fero giysin arkasından biz de giyelim.
Tamam Ferom giy. Ferom ilk suite'lerini bir giy kanka. Heh.
Bir,
O full değil kanka. Full olmayan ilk suite de bize ne karşı geliyor? Ben anlamadım ki.
Evet altı altı seviye.
Olabilir.
altı seviye altı seviye.
Olabilir. Bizdeki full kardeşim.
Dur, evet.
iki,
İki. Onun yerine bunu giyiyorsun.
üç,
O sende yok, bunu giyiyorsun ha.
üç,
Yok değil var var. <laughs>
Bence sen göster, Fero senden sonra göstersin kardeşim.
üç.
Yetişemeyecekmişsin gibi geliyor bana. Tamam okey okey. Ferom sen de zırh X'lerini bir sırala kardeşim. Ben zırh X'lerde bir tık gömmüşüz gibi hissettim ben. Ağlama.
Aynen X-Suite'de aldınız.
Kanka biz her türlü alırız, sen rahat ol. Tamam ilk suite'de gömdük.
Başka?
Parçaladık abi. Başka ne? Destansı sayınızı söyleyebilirsiniz. En yüksek burada mesela ağlama muhtemelen daha çok destansı. Kaç tane destansın var kanka? Jack bir destansını.
yedi yüz otuz iki.
Kaç?
Ye- ye- yedi yüz otuz iki.
Fero sende kaç var?
yedi yüz otuz iki.
bin yetmiş.
<laughs> Oğlum konuşsanıza, Fero gelmeden önce ötüyordunuz ya ben tek başıma.
doksan altı seviye. doksan altı seviye. doksan altı seviye normaldir hani hepsi.
Yani. E tamam sen doksan dört seviyeyken ben seksen iki seviyeyken konuşuyordun lobide bra.
<laughs> Doğrudur.
O zaman ötüyordun, şimdi ne oldu?
Biz her türlü konuş.
E konuş konuş kanka, adamı getirdim sana, adamla konuşsana.
Lan sen dua et benim diğer kardeşim oyunda değil.
Araba da olur, araba da olur.
Ne oldu, abini mi çağıracaktın seninle?
Yok ben kardeşimi çağıracaktım da oyunda değilsin.
Allah belanı vermesin. Dur dur dur. Ortalık karışacak. Ortalık çok fena karışacak. Eğer gelirse.
Araba da olur.
Eğer gelirse.
Sen dua et ki oyunda değil. Sen sen doksan yedi C R T Kürt Bey tanıyorsunuzdur.
Yok kanka tanımıyorum öyle birini. <laughs> Eyvallah eyvallah, sıkıntı yok.
Hesap satın alıyorsun.
Şu an şu çağırdığım adam şu lobiye gelse var ya, alayınız naneyi yediniz de işte adam lobiye gelmiyor anasını satayım.
Ki de lobiye gel.
Ki zaten gerek yok bu arada ya. Gerek yok ki. Fero'yla ben sizi şu an gömüyorum.
Dua et.
Kanka neye gülüyorsun, ağlama, ben anlamadım. Gömüldün kanka X Suite'de destansı sayısında.
Neyi, neyi, neyi gömüyorsun canım?
Tamam elinize sağlık.
Neyi gömüyorsun?
Ağlama bence nickini ağlıyorum yapmalısın ya.
Varsa çıkar.
Yok yok.
Oy.
<laughs> Boş boş canım boş.
Tekno. Bu kadar mıydı lan Tekno?
Üstün fenomen almışsanız da boşsunuz ya. Siz bu işi bırakın bence.
Kanka şu an yaptığınız...
Vallahi abi ne bileyim beyit meyip gösterdiler işte beş yüz falan çıktı.
Bu arada, bu arada Memo abi, Memo abi bu arada lobi V S'sinden sonra da bir tane de arena V S gider.
Heh efendim. Bunlarla.
Gider gider fark etmez.
Baba biz bunları gömeriz bu arada.
Aynen bizlerle. Cano ben sana bir çocuk çekerim.
Baba bana çocuk çekme.
Ya tek
İkinizi de gömer. Üst üste koyar.
Ba- baba.
çocuk mocuk çekeceksek ben de çocuk çekerim.
İkinizi de üst üste koyar gömer ha yani.
Çocuk çekeceksek.
Hadi çekin emojilerinizi.
Bir de <laughs> emülatör
Konuşmaya mı geldiniz? Emoji çekmeye mi geldiniz?
Kanka şu an yaptığınız tek şey gülme emojisine basmak.
tanıyacağım ya.
Yani biz sizle ne kapışacağımızı bilmiyoruz ki. Gömüyoruz siz şu an, sesiniz çıkmıyor.
Al yapıyoruz ya.
Yap abi yap yap, istediğini yap.
Yapıyoruz ya.
Ne yapıyorsun hadi.
Kanka emojiye başlasak sabaha çıkarız.
Yapıyoruz. Çek, çek.
Sabaha çıkalım abi.
Tamam bekle dur arayıp bulayım.
Çekin. Çekin. Kim kime ne çekerse. Fero çek lan Fero, beni yalnız bırakma.
Tamam, hızlı hızlı basıyorum ben.
Bas her şeye bas la Fero.
Fero, bir basketbolcu giyer misin kardeşim? Bunlar çok fazla böyle gözüme şey gözüktü ya. Adam açık deniz setine boş set dedi. Ben ona çıldırıyorum. Ben ona çıldırıyorum.
Boş ver Cano.
Biraz iyidir.
<laughs> Beğendim bu emoji V S'sini, beğendim. Fenalık dönüyor şu an. Kanka bence sizin ikiniz kesmezsiniz bizi bu arada. Şöyle varsa bir iki üç kişi daha çağırabilirsiniz ha.
Yok, emoji de yeterim ben.
Nasıl?
Emoji de yeterim Jagro'ya.
Emojide nasıl yeteceksin kanka? Adamda bin yetmiş destansı var.
Yeterim.
Sende yedi yüz otuz destansı var.
Yeterim.
Her şey destansı değil ki.
Adamda eksik yok ki kanka.
Destansı.
Bazı, bazı, bazı setlerin emojileri yok mesela.
Mesela, mesela göstersene bana bazı setlerin emojisini. Fero'da olmayan bir tane emoji göstersene bana.
Diyorum ki bazı emojilerin seti, setleri yok.
E tamam işte sende o bazı...
Bazı setlerin emojisi yok.
Feride olmayan bir emoji mi?
Tamam, onda olmayan bir emoji.
Ha bu. <laughs>
Rich Brian değil mi la bu? Fero yok mu la sende Rich Brian?
Ha bu.
Prime yok abi bende.
Aa, nasıl yok oğlum? <laughs> Vardır.
<laughs>
Ha, ne oldu? <laughs> Ne oldu?
Ha, ne oldu?
Ama şöyle bir şey var.
<laughs>
Ama şöyle bir şey var.
Bastın Cano.
O yok. Bir tanesi yoksa on tanesiyle o arayı kapatıyorum ben.
Ah. Heh.
Sen yap yap Cano yap yap fark etmez.
Vallahi baba bize de fark etmez. Siz rahat olun. Bir daha bence kimseye de kafa tutmayın bence yenildikten sonra.
Uğur sen konuşmaya mı geldin emoji çekmeye mi geldin?
Baba emoji de çekiyorum, konuşuyorum da ben sadece yani tek anlamadığım şey çocuğu niye dışladınız? Şimdi mutlu musunuz? Rahat uyuyabilecek misiniz yani?
Ezik çünkü Cano. O da senin gibi ezik.
<laughs> Ya neresi ezik kanka, hani ne oldu ben anlamadım.
Cano hepiniz eziksiniz biz. Biz sizi yeriz amına koyayım.
Kanka sen ama ağzımızı bozmayalım kanka, küfür etmeyelim lütfen, ayıp.
Yok bak bir şey söyleyeyim mi? Jagro'yu alırım gerçekten şeyde.
Neydi?
Emojide.
Fero'yu mu?
Emojide. Evet.
Kanka bir şey derdim de ay ayıp olur.
Emin misin?
Bir şey derdim de ayıp olur, o yüzden demeyeyim bence.
Alırım.
Alır mısın?
Cidden alırım.
Hadi çıkın baba teke tek. Kim kimi alırsa.
Tamam, ilk on iki ile başlayalım. Ondan sonra ilk kiminki tükenirse.
Ee, yok şöyle başlayalım. Ee, ilk on iki ile değil direkt e, ilk yirmi dörtten, tamam mı? İlk yirmi dörtten sonrasından başlayacağız.
Tamam, ilk,
Ee, başla Jagro.
Dur kanka şunlar bir kapışsın bakayım kim kimi yiyecek.
ilk yirmi dörtten mi başlayayım? İlk yirmi dörtten mi kapışayım?
İlk yirmi dörtten sonrasında en son yirmi dörtleri yaparız.
Şimdi ağlama, doksan dört seviye koleksiyon seviyesiyle doksan altı koleksiyon seviyesine kafa tuttu.
Tamam, en son yirmi dört. Direkt bunlar zaten. Bunlar bedavaya verdiler.
Hadi bismillah. Güzel gidiyor, güzel gidiyor mum ya.
Her yaptığın emojiye de her yaptığın emojiye bir emoji yap. Hani olmasa bile bir emoji yapacağım, sen diğerine geçersin.
Hemen hemen aynı.
Şu an bir tane eksilttin.
İki eksiltmedim ya.
Aynen. Şu an şu an iki eksik aynen.
Ben niye bu kadar keyif alıyorum şu an ya? Beyin arkadaşının ezilmesini izle kardeşim.
Emoji'de de bence Fero abi alır ha.
Diyorum Cano onu, onu kimse yenemez. Ben ona güveniyorum.
Sen rahat ol. Fero'yu kimse yenemez asıl.
Yenemez.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan aceleyim.
Ben rahatım, sorun yok.
Ben rahatım, ben rahatım.
İstersen ben buraya bin iki yüz destansı da çekeyim, sorun yok.
Vallahi sen rahat ol. Ben buraya bin beş yüz destansı da çekeyim.
Abicim oyunda bin beş yüz destansı yok.
Ya sen rahat ol. Bende var, oyunda yok.
Nasıl bin beş yüz çekeceğim?
Şaka maka bir yana ama hesaplar fena.
Tamam.
Hesaplar fena.
Bir tane geçtin.
Bence Fero abi ünvanda da alır ya.
Baba biz her yerde alırız.
Bu var mı sende?
Senin Fero abin bunu çıkarsın. E-sporcuyuz.
Hangi e-sporcuyuz?
Tamam.
Profesyonel sporcu mu?
Evet gel abi.
Bu dörtlerin hepsi var.
Evet, aynen onu çıkar.
Sen de üstün fenomeni çıkar kanka. Hatta sana dur biz de, biz de seninle şey yap.
Ben fenomen değilim canım.
Tamam ben de fenomen değilim kanka. Fenomeni bıraktım. Fenomen ünvanını salıyorum.
O bende yok.
Farklı bir ünvan çekiyorum sana.
Bu tamam.
Hadi çıkar bu, bu ünvanı.
O bende yok.
O sende olamaz zaten.
Şu an bir eksiğim senden.
Ağlama, yeni ünvanlar sizdekiler.
Onu da çıkarırım. Sorun yok yani.
Ha- harika kulüp kurucusunu çıkarabilir misin?
O kulübü. Onu da çıkarırım.
Bir eksik yaptım.
Çıkarsana kanka bunu. Kanka bende bu
O da var.
Rüya
kulüple
Onu geç.
kahramanı yaptım.
alakalı çok fazla ünvan var.
Tamam.
Bence kulüp mevzusuna girmeyek. Ben üstün fenomeni takayım yoluma devam edeyim.
Bu sağ sol var değil mi sağ sol?
Ezilirsin.
Var, ikisi de var.
Şu an iki eksik biliyorum ben.
Kırmızı kim? Hacı yemek kim?
Baba Fero'yu almanız imkanı yok kanka.
Bu da eksik sende.
Hangisi var var.
Onu da alırız, sen de alırız.
Onu, onu, onu yapmaya gerek yok.
Bu şey bu, aynen onu geçtim.
Bu var. Aynen.
Koşma emojisi. Oo, sende üç, buradan dört eksiğin var senin.
İki eksik.
Oy.
Ondan, ondan bir tane daha var değil mi?
Kanka sen gerçekten bu eksiklerle bu
Tamam.
Buradan dört eksik var.
kadar eksiğin varken sen gerçekten emoji versus de yeneceğim mi diyorsun?
Yok yok. O var da ilk yirmi dörtte, ilk yirmi dörtte, ilk yirmi dört.
A few moments later.
Kanka çok da fazla uzatmayın. Destansı bitsin direkt salın.
Bunlar var mı sende?
Ki bence şu an salman lazım.
Onlar var bende.
Daha fazla ezilme kanka, ben sana söyleyeyim. İyilik yapıyorum sana şu an.
Bence sen nickini ağlıyorum yapsan ağlama.
E, Yap, yap canım.
Ağlama, yenilirsen nick değişiyorsun değil mi?
Adı ne o setin, direkt söylesene bana.
Kanka ağlıyorum diye nick değişeceksin değil mi?
Bataklık Fatih'i.
Bende takılıymış bu emoji. Ay en başa attı kanka, niye öyle yaptın ki sen bana? Ben de var, var demiştim ben onu. Dur, dur, dur. Ha, tam buradaydı.
Aynen Pey kendi kendine takıl orada deli gibi, tamam mı? Sen orada kendi başına emoji yap kardeşim.
O da var bende.
Yani sen beni yenemezsin ki.
<laughs>
Diğeri aa dur.
Anca abinizi çağıran zaten babuş.
Sende sende şu an üç eksik daha çıktı. Bu bu. Aa, bunlar R P.
Kendi şeyiniz yetmeyince abilerinizi çağırın anca.
Olur.
Başka
Aa, bu R P, bunlar R P.
O, çağırırız kanka, rahat ol.
yaptığınız bir şey yok.
Buraya geçtim.
Sen niye dertlendin ki Pain? Sakin ol ya.
Bunlar var zaten.
Ben dertlenmedim.
Bunlar var zaten.
İstersen ben buraya doksan sekiz koleksiyoncu çekeyim. Fark etmez.
Kanka biz de çekeriz, fark etmez. İstediğini çekebilirsin, ben de çekebilirim.
Belki hiç fark etmez. İstediğini çeksen.
Tamam kanka, bunun bir intikamını yap. Sen adamını ayarla. Çağır doksan sekiz çek buraya. Kim kimi yerse.
Kim kimi yerse hiç fark etmez.
Tamam ben seni ekliyorum. Tamam mı?
Bunlar hangi setin bilmiyorum.
Pain ben seni ekleyeceğim. Sen doksan sekiz seviyelerini ayarladıktan sonra gel tekrar bir kapışma yapalım kardeşim seninle.
Sorun yok. Hiç sorun yok.
Bunlar Jujutsu Kaisen miydi neydi?
Kapışma yapalım. Hiç sorun yok.
Olur, olur, olur.
İstek attım ben sana.
Tamam istek attın bana. Ben...
Sen adamını çek gel.
Peki bunu hazırlaman kaç ne kadar sürer ya?
Vallahi bilmiyorum. Benim adıma bağlı.
Yani gerçekten ayarlayacaksan ekleyeyim seni.
O da yayıncı. O bulursa gelir.
Yoksa şu an laf olsun diye konuştuysan hiç eklemeyeyim.
Yok ayarlarız, hiç sorun yok.
Bende bu da eksik.
Ekledim baba seni, sen doksan sekiz koleksiyonu ayarla, çözeceğiz mevzuyu. Benim canım sıkıldı Fero ya. Kim kazanıyor şu an Fero?
Bende bu da eksik. Abi şu an normal olarak ben öndeyim ama daha şey var. Daha bitmedi.
Ya, abi bitir bitir. Geçti geçti artık, daha ne anasını satayım. Yetişecek mi gerçekten? İnanıyor mu buna? Adamda yedi yüz otuz destansı var, sende bin yetmiş destansı var. Eksik olabilir mi emoji memoji?
Var abi, eksiğim var illa. Onun da vardır, benim de vardır.
İşte senin ona göre yok kardeşim. Sen rahat ol, bana güven. Gömdük geçtik. Bir daha kimseye artistlik yapmayın abisi.
Abisi sen, ben o adamı çağırayım, sen Jagro'yu da çağır, fark etmez. Kimi çağırırsan çağır, hiç sorun yok.
Valla ben senin çağırdığın adamlara göre bir tık üstüne her türlü çağırırım Pain, sen rahat ol.
Ama bir de ben hesabımı satın almadım.
Çağır istediğini çağır.
Kendim yaptım.
O adam kendi yaptı.
Kralını çağır. Biz de kendimiz yap.
O adam hiç inandırıcı gelmedi.
Bu da benim emek hesabı. Bu da benim emek hesabı.
Ağlama bence daha fazla rezil olmadan lobiden kaç.
Bence de kanka. Bence de Nick, nickini ağlıyorum yap.
Sen kaç canım sen sen.
Yapmadım.
Pain sen de ağlıyorum V iki yap, lobiden kaçın kanka.
Bekleyin siz.
Yani
<laughs>
<laughs> Adam sinirlendi kanka.
bana sapladılar da yapabilirsiniz ha.
Oo ay, iş lan Tekno kendine gel lan, terbiyesizlik yapma. Reis bence daha fazla uzatmanın bir manası yok ya. Beyler ne diyorsunuz?
Geçtim, telefon var.
Başka kimseye artistlik yapmazsınız. Bra.
Merak etme merak etme sen. Ben bir adamımı getireyim.
O da yok.
Sen sen bana çok fena bilendin ya. Ben sana bir şey diyeyim mi sen?
Rövanş olsun.
Görürsün artistliği. Artistliği o zaman görürsün.
Olur olur kanka. İstediğin kadar adam getirebilirsin.
Bu da yok.
İstediğin kadar destansı, istediğin kadar nadir, istediğin koleksiyon seviyesi hepsini getirebilirsin.
Fark etmez.
Hepsinde senden bir tık daha fazla hesap getireceğime eminim.
Fark etmez. Çekerim ben sana. Tamam. Sen getir getir fark etmez.
Hiç fark etmez bra.
Kralını getir.
Ben seni ekledim. İstediğin zaman bana alo de, istediğin zaman kapışalım. Fero yendik ya.
Bir de bunlar R P, bunlar R P.
Daha ne yapıyoruz oğlum ya? Tamam bitirin abi. Gömdük geçtik.
Sen kimi gömdün? Nereye gömdün?
Baba gömdük. Daha ne gömelim size? Destansı da gömdük.
Bu kadar çalışıyorsa gelenin çalışsın.
Baba elimizde çalışır. Elimizde çalışır.
Bende bu da yok.
Bence de kimin
Uzatmaya gerek yok.
Bekle şimdi ben şimdi ben şimdi ben şimdi bekle bak.
yendiği ortada, uzatmaya gerek yok. Ferom yapma kardeşim emoji.
Ben
Yapma yapma emoji. Zaten gömdük geçtik. Bitti gitti.
o zaman biz bir V S atalım. Normal V S'ye girelim. iki iki. Pompalı iki iki pompalı he.
Bir şey değil mi? Pompalı ne lan? Deli misin sen? iki vs iki atarız. Bir ambar bir kütüphane var mısınız lan? Adamlar sesleri kapattı rezil olunca.
Arkada düşünüyorlar bence nasıl kurtulurum buradan.
<laughs> Bence ismini değişerek kurtulabilirsin kanka. Ağlıyorum. Ağlayacağım.
Abi hepsi gitti, kayboldular.
Pain çok fena.
Ben değilim, çocuklar var yanımda.
Çok fena bilendi bana Pain.
Sana da bilenirim, kılarına da bilenirim.
Şu an bence abi arkada adam arıyor.
Sorun yok. Sen gel V S'ye de bir seni anlatayım orada.
iki vs iki var mısınız Pain?
Oy.
iki vs iki var mısınız?
Varız varız.
Tamam, süpersiniz.
Her yerde varız.
Okey.
Oy.
Okey. Fero burada dur.
Dur ben bir kardeşimi çağırayım.
Burada dur.
Ben bir duomu çağırayım.
Burada dur, geliyorum Fero.
Ben bir kardeşimi çağırayım geleyim. Sen o zaman.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Emoji V S'de gömdük. Gördünüz, güzel bir emoji V S geçti. on numara beş yıldız. Şimdi bu aynı iki kişiyle iki vs iki atmaya gidiyoruz. Ambar V S'si sonra kütüphane. Bir şey değil mi? Çok saracak. Eğer bu video hoşunuza gittiyse like atmayı ve hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hızlı bir şekilde ben iki vs iki çekmeye gidiyorum. Sizler de hemen şu taraftan sizler için önerdiğim iki tane video izlemeye gidebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.